Ülger Koltuk, Akçakale Sokak, No 30 Taksim 7 sitelerde faaliyet gösteriyor. İşletme sahibi Oktay Ülger'i dinledik.
Ben Oktay Ülger, Ülger Koltuğun işletme sahibiyim. Faaliyetimize 2005 yılından bu yana devam etmekteyiz. Klasik koltuk imalatı ve döşemesi yapıyoruz. Ürünlerimiz patentli ve kendi tasarımımızdır. 250 metrekare bir alanda üretim yapıyoruz. İmalatımız kendi tasarımımızdır, koltuklarımız. Bir yıl boyunca dinlendirip daha sonra işliyoruz kerestemize. Yani sağlamlık ve kaliteye dikkat ediyoruz. Ürettiğimiz ürünleri şu ana kadar Gürcistan ve Azerbaycan'a yurt dışı olarak göndermekte. Yurt dışı ve yurt içi taleplerine cevap verecek şekilde kapasitemiz uygundur. Ülger Koltuk, koltukta kalite ve güvenin tek adresi.